Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih Sezgin. Haftalık piyasa bilgilendirmemize veri takvimiyle başlayalım. Geçtiğimiz haftaya göre daha sakin bir hafta aslında. Almanya'nın en büyük ihracat ortağımız Almanya'nın P M I verilerini takip edeceğiz. Orası daralma bölgesindeydi ve orada enflasyonu takip edeceğiz. A B D tarafında ise Powell ve işte F O M C başkanlarının konuşmaları takip edilecek. Yine işsizlik haklarından yararlanma başvuruları da A B D'de açıklanacak bu hafta. Global piyasalara bakacak olursak geçtiğimiz hafta aslında üç tane Merkez Bankası'nı karşıladık. İngiltere Merkez Bankası faizleri sabit bıraktı. Japonya Merkez Bankası da faizleri sabit bıraktı ve gevşek para politikası uygulamaya devam etti. F E D tarafı, F E D tarafı da beklentiler dahilinde beş yirmi beş beş elli arasında politika faizini sabit bıraktı. Karar metnine bakacak olursak, karar metninde finansal koşullarda sıkılaşma ve kredi koşullarında sıkılaşmanın ekonomik aktiviteyi yavaşlatması bekleniyor aslında. Finansal koşullar metne yeni eklendi. Bu da tahvil faizlerindeki yükselişin aslında bir yansıması olarak metne eklendiğini düşünüyoruz. Faiz indirimiyle ilgili soruyu aslında Powell'ın verdiği yanıt faizlerin uzunca bir süre yüksek kalacağı beklentisini, beklenti sonucunu doğuruyor. Çünkü Powell şey dedi, bu soruyu hani cevaplamak için iki tane soruya yanıt vermek lazım. Birinci soru, faizleri yeterince sıkılaştırdık mı? İkinci soru, ne kadar süre sıkı kalacağız? Biz daha birinci sorudayız yanıtını verdi. Bu da aslında uzunca bir süre Fed'in faizleri sıkı tutacağı anlamına geliyor. Son olarak Cuma günü A B D'de tarım dışı istihdam verisi, işsizlik verisi geldi. Tarım dışı istihdam verisi beklentilerin altında yüz elli bin kişi olarak açıklandı. İşsizlik de üç nokta sekiz beklenirken üç nokta dokuz geldi. Aslında Fed'in eli rahatlamış oldu. Piyasalarda risk, risk iştahı da aslında hızlı bir yükseliş gösterdi bu veriler sonrasında. on yıllık A B D tahvil faizi Eylül ayından beri gördüğü en düşük seviyeye göre dört nokta kırk sekiz test edildi. Yine A B D endeksleri yüzde beşin üzerine değer kazanımları oldu. altmışa kırk portföyler, altmışa kırk portföyler işte yüzde altmış hisse senedi, yüzde kırk tahvil taşıyan portföyler anlamına geliyor. Burada yüzde yedi buçuğa yakın bir değer kazanımı oldu. İşte bu da Kasım ayından beri en yüksek haftalık getiriyi işaret ediyor. Dolar endeksinde ise yüz beş seviyelerini test edildiğini söyleyebiliriz. Yurt içi tarafa bakacak olursak, yurt içi tarafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın dördüncü ve son enflasyon raporunu gördük. iki bin yirmi üç yılı için yüzde elli sekizden yüzde altmış beşe yükseldi enflasyon. iki bin yirmi dört yılı içinde yüzde otuz üçten yüzde otuz altıya yükseltilmiş oldu enflasyon hedefi. Yine enflasyon tarafta dezenflasyon sürecinin başlaması iki bin yirmi dördün ortasından itibaren başlayacağı ifade edildi raporda. Ekim'de TÜFE üç nokta kırk üç yükselirken yıllıkta da altmış bir nokta altmış bir nokta otuz altı düzeyine gelmiş oldu. Borsa İstanbul tarafında haftayı yedi bin yedi yüz beş seviyesinde kapattık. yedi bin yedi yüz seksen oldukça önemli. yedi bin yedi kısa vadede. yedi bin yedi yüz seksen üzerindeki hareketlerde sekiz bine kadar yükseliş izleyebiliriz. Ama asıl hareket sekiz bin üzerinde başlaması daha olası. Destek olarak da aşağıda yedi bin dört yüz seviyesi takip edilebilir. Son olarak da dünyada İsrail'e protestolar devam ederken özellikle A B D Dışişleri Bakanı Blinken'ın bölgede temasları oldukça önemli. Bu ziyaretler arasında Türkiye ziyareti de var. Savaşın yayılma ihtimalinin ortadan yavaş yavaş kalkması Türkiye'nin risk primini de düşürdü. üç yüz altmış beş seviyesine kadar geri çekildik. Son iki yılın en düşük seviyesini test ettik. Unutmayın, her yatırım portföy disipliniyle yönetilir. Haftaya görüşmek üzere.